Hadi bakalım kolay gelsin, bir acayip zor yarış. Bana ne aman ben anlamam, pek hesaplı ince iş. Sen seni bir sen seni, sen sıkı tut çeneni. Eline diline hakim ol, sonra öcüler yer seni.
Uzun süredir beklenen yeni Sezen Aksu albümü Gülümse ise Temmuz ayında piyasaya sürüldü.
Ah içimizde ne aç hevesler, arada Hicaz, arada caz nefesler. Bir yanımız her duruma müsait, ne kadar uyarsa o kadar ister.
İnsan ilişkileriyle ilgili zaman zaman herkes böyle bir şeylere takılır, onu düşünür ya. Müthiş bir didişme, müthiş bir iktidar mücadelesi ve o zaafın insanların duygularını, davranışlarını yönlendirmesi beni etkiliyor hep. Onun üstüne bir şeyler yazmak istiyordum. Ben bir türlü toparlayamadım laflarını. Sonra eksik olmasın Aysel Gürel el attı ve de o şarkıyı çıkardı.
Hadi Bakalım o güne kadar alıştığımız Sezen Aksu romantizminin dışında bir şarkıydı. Eleştirel, esprili, ironik sözleri vardı ve bambaşka bir ritim, bambaşka bir tempo taşıyordu. Hiç alışılmadık bir şeydi ve bu yüzden de önce insanlara çok farklı geldi ama ondan sonra da kıyametleri kopardı, çok sevildi.
Sen seni bir sen seni, sen sıkı tut çeneni. Eline diline hakim ol, sonra öcüler yer seni.
Albüm yayınlandıktan bir gün sonra oturuyoruz sahilde, balıkçıda. Önümüzden geçen her arabada mı hadi bakalım çalar arkadaş? 1, 2, 3, 5, 10. İkimiz birbirimize bir şey söylemiyoruz. Yemeğimizi yiyoruz. Sonra bir 10 dakika geçti kafayı. Abi dedim. <laughs> O da dedi ki oldu galiba bu dedi. Dedim abi baksana yani yıkılıyor bütün Bebek Hisar, Rumeli Hisarı. Hadi bakalım dinliyor.
Sen seni bir sen seni, sen sıkı tut çeneni. Eline diline hakim ol.
Sezen Aksu ve Onno Tunç, Gülümse adlı albümle adeta 90'lı yıllarda Türkçe pop müziğin gideceği yolu gösteriyorlardı. Bu albümle birlikte Türkçe pop'ta hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı artık. Hem müziğin ritmi hızlanacak hem de şarkı sözleri daha eğlenceli hale gelecekti.
Her ayrılık bir vurgun, değmeyin yaşlarıma. Benden selam söyleyin bütün aşklarıma. Her ayrılık bir vurgun, değmeyin yaşlarıma. Benden selam söyleyin bütün aşklarıma.